Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir sütlü tatlı yapacağız. Keşkül. Keşkül tarifimize çok güveniyorum. Hem kıvamı birebir tutuyor, tam ölçülü, hem de çok lezzetli bir tatlı. Ayrıca da oldukça da pratik yapılışı. Şöyle bir su bardağı toz bademi, bir su bardağı sütün içerisine ilave ediyoruz. Şöyle iyice karıştırıyoruz kaşıkla. Bunu yapmamızın sebebi tatlının yapılışına başlamadan önce toz bademin bütün aromasını ve lezzetini iyice süte vermesi. Biraz kaşığımızla şöyle ezeceğiz. Şöyle bir saate yakında kenarda beklesin. Hafif böyle bir kremamsı kıvama kavuşacak. Daha sonra tatlımızın yapım aşamasında bu karışımı ilave edeceğiz. Şimdi şunu şöyle kenara alayım. Keşkülün üzerine toz antep fıstığı veya Hindistan cevizi de katabilirsiniz. Hani o şekilde de yapanlar var ama ben en çok hem lezzet olarak hem de görünüş olarak bir de içeriğini yansıtması adına kavrulmuş bademi seviyorum. Normal satın aldığınız file bademden de ilave edebilirsiniz ama bizim evde şöyle çiğ bademimiz vardı. Hem bir püf noktada vermiş olalım bu tarifimizde. Şöyle çiğ bademlerimizi 15 dakika kaynar suda beklettik. Bakın beklettikten sonra kabukları ne kadar kolay soyuluyor. Şöyle size göstermek istedim. Bunu da bilmeyenlere hem videomuzda bir bilgi paylaşmış olalım. Şöyle çiğ bademleri 15 dakika kaynar suda bekletmeniz yeterli. Hemen şöyle kabukları kolayca soyuluyor. Şimdi ben bu çiğ bademleri tavaya alacağım. Hiç başka bir şey ilave etmeden bir 3-4 dakikada kavuracağım. Böyle hafif bir yağını salacak. Onunla süsleyeceğiz keşkülümüzü. Evet, badem tozlu sütlü karışımımızı şöyle tenceremize aldık. Şimdi üzerine katı malzemelerimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir su bardağı toz şeker. Siz isterseniz bir su bardağından bir parmak eksik de ilave edebilirsiniz damak tadınıza göre. Bir yumurtanın sadece sarısı. Şöyle ziyan etmeden hepsini almaya çalışayım. Evet. Tamam. Çay kaşığının ucuyla tuz. Şöyle 1-2 çimdik. Ve 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Şimdi bunları şöyle arasında homojen bir karışım haline gelinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, şimdi süt ilavesinde bulunacağız. Toplamda bizim tarifimizde 1 litre süt kullanıyoruz. Ama bir su bardağını ne yapmıştık öncesinde? Bademle buluşturmuştuk. Biraz krema kıvamına gelmişti, beklemişti. Kalan 4 su bardağı sütümüzü de şimdi ilave ediyoruz.
Şöyle karıştıralım. Ocağa almadan önce homojen bir kıvama gelmiş olması gerekiyor. Zaten katıları öncesinde kendi arasında karıştırmamızın sebebi de bu. Şimdi bakın hiç zorlanmayacağız. Böyle homojen güzel bir karışımımız oldu. Şimdi ocağın orta ateşine alıyoruz ve sürekli ama sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamayı gördüğümüz anda ocağın altını kısık ateşe getiriyoruz ve 1-2 dakikada o şekilde pişiriyoruz. Daha sonra da ben size kıvamını göstereceğim. Evet, keşkülümüzü ocaktan aldık. Bakın dumanı üstünde, kıvamını size şöyle gösteriyorum. Bakın domates çorbası kıvamında, yani oldukça akışkan olması gerekiyor. Hiç korkmayın. Bu şimdi oda sıcaklığına gelirken de biraz katılaşacak. Bir de dolapta da en az 4-5 saat beklemesi gerekiyor. Durdukça yine katılaşacak ve tam olması gereken orijinal kıvamında bir keşkül olacak. Evet, keşkülümüzü sıcakken kaselere boşalttık. Biraz yukarıdan dökerseniz bakın şöyle keşkülde olması gereken şu delikli üst görüntü oluşur. Üzerini de daha sonra biraz oda sıcaklığına geldikten sonra kavurduğumuz bademlerle süsledik. Şimdi buzdolabına kaldıracağız. En az 4-5 saat buzdolabında beklemesi gerekiyor ki tam kıvamı otursun. O zaman da dokusunu belki gösteririz. Bir de şunu ilave etmek istiyorum. Bu tam orijinal bir keşkül tarifi. Sizin genelde pastanelerde yediklerinizde toz badem bulunmaz. Sadece yumurta sarısı veya bazı ustalar beyazını da katar. Orijinal tarif arıyorsanız kıvamıyla, tadıyla işte orijinal keşkül tarifi bu tarif.